Bir dakika, bir dakika. Selim burada kalacak.
Hı.
Silahtardan izni aldınız mı siz bunun için?
Yani biz silahtara tabii ufak bir yalan söylemek zorunda kaldık. Yani Selin'in Tahsin'in kız arkadaşı olduğunu bilmiyor. Biz ona dedik ki Selin'in babası Kore gazisi.
Kore Savaşı gazisi mi?
Yazgan söyledi.
Hayır, dedesi deseydiniz bari.
Bir şey söyleyeceğim. Kore Savaşı ile ilgili bilgisi olan var mı?
Biz biliyoruz.
1950 yılında başladı.
1953 yılında bitti. Teşekkürler.
Yani al işte. Ben sana dedim Kıbrıs çıkartması diyelim dedim. Sen bir tutturdun Kore Savaşı, Kore Savaşı. Al.
Caciya jogomo. Todiya karakaşa. Todiya mundu karakaşa.
Ne?
Yapma ya. Yapma ya. Ha? Tarih profesörü. Sana kalsaydı Vietnam Savaşı diyecektik. Çekterli.
Neyse kızlar, biz gidelim hadi.